Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi laptop kullanıcıları için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir soğutucu ile karşınızdayım. Bugün Throne markasının Artic Pro soğutucusunu inceleyeceğiz. Kendisi fiyatına göre gerçekten iyi özelliklerle karşımıza çıkıyor. Bugün sırasıyla tüm özelliklerini inceleyeceğiz. Bu videoda göreceklerinize gelecek olursak sırasıyla kutusunu açacağız, özelliklerini ve tasarımına birlikte bakacağız ve daha sonra ısı testleriyle videomuzu sonlandıracağız. Sıkılmamanız için mümkün olduğunca kısa bir şekilde tüm özelliklerini size aktarmaya çalışacağım. Ancak kutu açılışına ve incelemeye geçmeden önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve bana daha fazla destek olmak isterseniz katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz. O halde kutu tasarımıyla incelemeye başlayalım. Öncelikle kutunun üzerinde görmüş olduğunuz büyük delik için kusura bakmayın. Kargoda gelirken bir şekilde hasar görmüş. Ancak şanslıyım ki ürün bir zarar görmemiş. Kutumuza gelecek olursak ön yüzüne baktığımızda ürünümüzün kendisini burada direkt olarak görebiliyoruz. Ve kutumuzun alt kısmında da ürün hakkında teknik detaylara yer verilmiş. Soğutucumuzun üzerinde iki adet U S B portu bulunuyor. Aynı zamanda L C D ekran, on bir adet R G B aydınlatma modu, on dört santimlik büyük bir fanımız ve üç bin R P M'e kadar çıkabiliyor bu fan. Ve tabii ki bu fanın hızını kontrol edebilmemiz için bir adet de kontrol tuşumuz bulunuyor. beş farklı yükseklik ayarımız ve soğutucumuzda demir ve plastik kullanıldığından, son olarak da bir adet telefon tutucu olduğundan burada bahsedilmiş. Kutumuzun yan kısımlarında bir şey olmadığı için oraları es geçiyorum ve arka kısmına baktığımızda da burada daha detaylı bir şekilde yine teknik detayları görebiliyoruz. Bu arada bu soğutucuda dokuz inç ve yirmi bir inçe kadar tüm laptopları rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten kutusundan da anlamışsınızdır ki epeyce büyük bir soğutucu olduğunu söyleyebilirim. Dileyen burada videoyu durdurup teknik detaylara da bakabilir. Evet, kutu tasarımımız bu şekildeydi. Peki kutunun içerisinden neler çıkıyor? Öncelikle kutu içeriğine bakacağız ve daha sonrasında teknik detaylarla ve tasarımla devam edeceğiz. Bu arada sesim için de kusura bakmayın, arada sırada böyle git gel yapıyor, ses tonum değişiyor. Ben bu sene bir türlü gribi atlatamadım. O yüzden yeniden kusura bakmayın. Kutu içeriğimize gelecek olursak burada aslında kutumuzu açar açmaz soğutucumuzun kendisi bizi karşılıyor. Kutumuzdan öncelikle bir adet kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Herhangi bir noktada eğer takılırsanız kullanım kılavuzundan faydalanabilirsiniz. Kutumuzdan ikinci olaraksa bir ucu Type-C, bir ucu U S B bağlantı kablomuz çıkıyor. Kablomuzun dış kaplaması örgülü bir yapıda ve kablomuzun uzunluğu da yetmiş santim. Bir laptop soğutucusu için yeterli uzunlukta olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak kutumuzdan soğutucumuzun kendisi çıkıyor. Taşıma esnasında zarar görmemesi için sağında ve solunda iki adet köpük bulunuyor. Evet, kutu içeriğimiz de bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz soğutucumuza biraz daha yakından bakalım. Soğutucumuza daha yakından baktığımızda aslında dikkatinizi çeken en büyük fark tasarımı oluyor. Throne burada diğer soğutuculara nazaran tek bir fan tercih etmiş. Ancak bu fan on dört santim boyutunda ve üç bin R P M'e kadar çıkabiliyor. Burada da görmüş olduğunuz hafızalı sünger sayesinde laptopu üzerine koyduğunuzda buradaki fanın daha verimli bir şekilde çalışmasına olanak tanıyor. Yani burada oluşan hava sirkülasyonunu direkt olarak laptopa verdiğini söyleyebiliriz. Zaten burada görmüş olduğunuz çukur yapısı da bunun için tasarlanmış. Havayı buradaki kavisler sayesinde direkt olarak laptopun tüm çevresine dağıtmaya yarıyor. Ve tabii dilerseniz de hafızalı süngeri üzerinden alabiliyorsunuz. Şöyle süngeri de daha yakından göstereyim.
Gördüğünüz gibi parmağımın şeklini alıyor. O yüzden hafızalı sünger olduğunu belirteyim tekrar. Soğutucumuzun yan kısmına geldiğimizde ise burada bir adet U S B girişi ve bir adet de Type-C girişi görebiliyoruz. Type-C girişiyle bilgisayar bağlantısını gerçekleştiriyoruz. U S B girişini de bir çoğaltıcı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bilgisayar bağlantımızı da gerçekleştirelim. Bilgisayar bağlantımı gerçekleştirdim ve R G B aydınlatması direkt olarak çalışmaya başladı. Soğutucumuzun alt kısmına da gelecek olursak burada iki adet ayak görebiliyoruz. Bu ayaklar sayesinde de beş farklı kademede soğutucunun yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Ve yine alt kısımda gizlenmiş olan bir adet telefon tutucumuz bulunuyor. Bunu da daha sonra göstereceğim zaten. Şimdi dilerseniz yüksekliğini ayarlayalım ve soğutucumuza bakmaya devam edelim. Evet, soğutucumuzu üçüncü kademe yüksekliğe aldım. Dilerseniz öndeki butonlardan incelemeye devam edelim. Burada fan hızını ayarlayabildiğimiz bir adet tekerlek bulunuyor. Gördüğünüz gibi buradaki ekrandan da fan hızını takip edebiliyoruz. Şöyle biraz yaklaştırayım. Minimum üç yüz R P M'e kadar fan hızını düşürebiliyorsunuz. Tabii ki üç bin R P M'e kadar da kademeli bir şekilde buradan yükseltebiliyoruz. üç bin R P M aldığınızda fan sesini biraz duyabiliyorsunuz. Ancak bu laptoplardaki fanlar kadar ses çıkarmıyor. Onu da belirtmiş olayım. Ve şunu da net bir şekilde belirtebilirim. Şu anda kamerayla soğutucu arasında yaklaşık elli altmış santim bir mesafe bulunuyor. Ancak ben bu uzaklıktan bile fanın üflediği havayı hissedebiliyorum. Şimdi R P M'i birazcık düşüreceğim. Burada bir adet de kapatıp açma butonumuz bulunuyor. Bu butona bastığınızda hem R G B'ler hem de fanımız tamamen kapanıyor. Sadece yükseltme standı olarak da bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bulunan ikinci buton sayesinde de R G B aydınlatmamızın modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Burada on bir adet modumuz bulunuyor. Bu modların çoğunluğu düz renkler içerisinde devam ediyor ancak kaymalı efektlerin ve düz efektlerinin gayet hoş ve canlı olduğunu söyleyebilirim. Şu an nefes alma modunda renkler değişmeye devam ediyor. Yine kaymalı bir efektimiz var. Bu da tersten böyle kırmızılı bir efekt kayıyor. Gördüğünüz gibi altta da böyle yavaş yavaş kırmızı noktalar çoğalıyor. Şöyle tekrar geçelim. Böyle değişik bir R G B efektimiz daha var. Yine kaymalı modlara geri döndük. Ve eğer R G B butonuna da üç saniye kadar basılı tutarsanız ışıklarını kapatabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar bunu çok fazla soruyor. Işıklarının da kapatılabildiğini buradan belirteyim. Ve dostlar, soğutucumuzun sağında ve solunda iki adet şöyle çubuklar bulunuyor. Bunları da bu şekilde açtığınızda eğimli bir şekilde laptopu üzerine koyduğunuz zaman kaymasını önlüyor. Yani laptop buraya dayanıyor ve sabit bir şekilde üzerinde kalmasını sağlıyor. Bunları da kullanmadığınız zaman bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Son olarak alt kısımdaki telefon tutucusunu da şöyle göstereyim. Telefon tutucumuzu şuradaki destek ayağının üzerine takıyoruz. Şu şekilde yanda duruyor. Buraya da dilerseniz telefonunuzu bu şekilde koyabilirsiniz. En azından bildirim vesaire geldiğinde telefonunuzu elinize almak zorunda kalmazsınız. Malzeme kalitesine gelecek olursak burada genel olarak A B S plastik kullanılmış ve sağlam bir gövdesi bulunuyor.
Yükseltme ayaklarında çok fazla bir esneme yok. Fiyat bandına göre beklediğimden daha sağlam bir yapısı bulunuyor. Yine yükseltme kısmında kullanılan ayaklarına geçirdiğimiz kısmı ise metal olarak tercih edilmiş ve sağlam bir yapıda. Zaten kargoda aldığı o büyük darbede bile hasar görmeyişi beni epeyce etkilemişti. Ben malzeme kalitesi olarak gerçekten başarılı buldum. Zaten kendisinin yorumlarını da okursanız bana hak vereceksiniz. Evet, soğutucumuzun genel hatları ve tasarımı bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz de ısı testiyle incelemeye devam edelim. Performans testinde öncelikle soğutucu olmadan yaklaşık beş dakika bir oyun testi yaptım ki bilgisayar ısınabileceği noktaya kadar ısınsın. Burada çok fazla zamanınızı almamak için de buraları olabildiğince hızlandırdım. Test sırasında görüyoruz ki sıcaklık değerlerimiz seksen derecenin altına hiç inmiyor ve yer yer doksan dereceleri sıçramalar görebiliyoruz. Kullanmış olduğum laptopun işlemcisi i beş on iki bin beş yüz H ve kendisi gördüğünüz üzere epeyce ısınan bir işlemci. beş dakikalık testin sonucunda ortalama sıcaklığımızın da seksen beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Soğutuculu testimizde burada soğutucunun fan hızını üç bin R P M olarak ayarladığımı da belirteyim. Özellikle belirtmek istiyorum, soğutucunun etrafındaki sünger işini iyi yapıyor. Yanlardan dışarıya kaçan hava akımını kestiği için tüm hava laptopun içerisinden geçiyor. Ancak şunu da ekleyeyim, hafızalı bir sünger olduğu için laptopu koyduğunuzda onun şeklini alıyor. Ve eğer iyi ayarlamazsanız arka hava kanallarını biraz kapatabiliyor. Ben de bunu testi bitirdikten sonra fark ettim ancak testlerde sorun yaşamadığım için baştan çekme gereği duymadım. Isı değerlerimize gelecek olursak soğutucusuz olarak seksen derecelerde gezinen laptopumuz soğutucu varken yetmiş bir dereceye kadar yer yer düşebildi. Ve burada ortalama yetmiş beş derecelerde gezdiğini söyleyebiliriz. Yer yer yine sıçramalar olsa da burada neredeyse on derecelik bir soğutma farkı bulunuyor. Ve bence bir laptop için gerçekten iyi bir soğutma performansı sergiliyor. Bu arada yine soran arkadaşlar olacaktır. Laptopun ekran kartı ısısını pek bu videoda dile getirmek istemedim. Zaten çok fazla ısınmıyor kendisi ama ısı değerlerinin farkını yine videoda kendiniz görebilirsiniz. Isı testimiz de bu şekildeydi. Evet dostlar, bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son bir değerlendirme yapacak olursak ben soğutucunun performansını gerçekten çok beğendim. Bu arada kullanmış olduğum laptopta i beş on iki bin beş yüz H bulunuyor. Bu işlemciyi bilenler bilir ki gayet fazla ısınan bir işlemci kendisi. Daha önce de test ettiğim soğutucularda beş altı dereceye kadar farklar oluşmuştu ancak bu soğutucuda neredeyse on derece fark oluştu bazı yerlerde. Zaten siz de testlerini izlediniz, canlı canlı gördünüz yani. Sonuç olarak ben soğutucunun performansından gayet memnun kaldım. Fiyatına da bakacak olursak şu an videoyu paylaştığım tarihte bin T L gibi bir fiyattan satılıyor kendisi. Gerçekten bu fiyatı alabileceğiniz iyi bir soğutucu olmuş diyebilirim. Tabii ki burada son tercih yine siz kullanıcılara kalmış olacak. Siz soğutucuyu nasıl buldunuz yorumlarda konuşalım. Umarım videoda da atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer olduysa da lütfen kusura bakmayın. Eksiklerimi de gördüyseniz yorumlarda yazmaktan lütfen çekinmeyin. Ve videomu da faydalı bulduysanız kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.